Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizler gördüğünüz gibi Payback 2 oynuyoruz. Payback 2'de bugün ne yapacağız? Deminki bir önceki videomda 6 yıldız yapmıştık. Bu videoda baştan 6 yıldız gene yapmaya çalışacağız. Videodan önce bayağı bir cephane topladım. Bütün silah yerlerini gezdim, dolaştım. Bir sürü böyle ne kadar fazla silah falan, cephane falan toplarsam aldım. Bu şekilde 6 yıldız yapabilirsek tank gelecek biliyorsunuz. Tanka ölmezsek iyidir veya diğer şeyleri ölmezsek iyidir. Şimdi ilk yapacağımız iş kendimize daha sağlam bir araba bulmak. Bu araba olmaz. Bu araba spor araba. Tamam, bu patlayacak. Ben ölmeden kaçayım. Şimdi bu araba olmaz. Bu araba çok yavaş gidiyor. Dondurmacı arabası bir de. Bir de boyumda araba yapmışlar lan. Değişik. Arkadaşlar şimdi şöyle ilerleyelim. Hala bir araba arıyorum. Bu araba hızlı gider. Bu araba benim işime çok yarayabilir. Çünkü bu araba çok iyi. Şimdi ilk işimiz şöyle gideceğiz. Arabamızı buraya park edelim. Şimdi araba kalsın. Buradan gelip geçeni öldüreceğim.
Yarın.
<laughs> Bu ne lan?
Seni aşırı yerim ha.
İneyim. Şöyle herkesi kesiyorum şu an. Katliam yapıyorum. Abi bu gözüme çok bol geldi bura. Allah'ım, herkes buradan geçiyor. 2 dakikada 4 yaptım, adam gitti şeye ya. Denize gitti. Arabalarını tarayalım şunları. Hadi adam in in. Adam insin, adam gelsin bir. İn lan aşağı. Lan tırrek. Yıldızımız düşmeye başladı. Hiç adam geçmiyor şu an buradan. Geçmiyor demişim.
Hayır, cephane boşa gitmişsin mi? Ya abi. Ya o kadar cephane topladım ya. Al, baştan şimdi gideceğim. Gerçi bu eşyalarla da cephane toplan şey yapabilirim. Adam kesebilirim. Gelip geçeni pompalı lazım şu an bana. Of, bu güzel araba bak. Aynasına arabaya bineceğim dedim. Arabayı takipte kal. Arabayı takip et, takip et, takip et. Kapıdan içeri girdim. Şimdi ilk yapacağımız iş, şurada yeni bir köşe fark ettim arkadaşlar. Silah köşesi burası. Önceki bir videomda buraya şaşırmıştım. Gidip bakacağım demiştim. Videodan sonra geldim, burada shotgun varmış. Shotgun'ı aldım. Bu kadar. Şimdi gidelim. Buradaki kardeşlerimizi keselim. Güzel. Çok seri öldürüyorum. Şimdi iki yıldız yapmış iken şöyle. Burada çok oluyor aslında adam. Bir tane mi? Burada çok geçer. Bak bak. Bu bölgede çok var aslında ama sözümü geri almadım. Uf. Uf. Adam kendisi kendi yoluna gidiyor mis ya. Polis kesin de öldürünce daha fazla geliyor. 4 4 yaptım. 4 4 of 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 kötü girdi. 4 4 4 4 aşağı inme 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 inme. Ah. Ya abi bir de üstüne yakalandım. Kaçtır böyle oluyor ya. Arkadaşlar bu videoda 6 yapamadık sanırsam. Ve hala yapabiliriz. Zamanımız çok. Kes. Oha.
Haydi in arabadan, tamam. Siz bendesiniz. Kasarım hepinizi. Şunları da öldüreyim. Bu kardeşimiz buraya gelmiş. Oha oha oha. Ne oluyorsunuz? 5 yapmışız. Arkadaşlar 5 yaptık. Çüş çüş çüş. Arkadaşlar 5 yaptık, 6 yapıyoruz. Çok az kaldı şu an. Şu an adam kesmekten ölmeliyim. 6 yap. 6 yap. Hadi adam in aşağı in. 5. Abi 5'te kaldık ya. Gene mi? Ya abi 5'e kadar çıkartıyoruz ama 6 yapamıyoruz. 6 yapınca tank geliyor zaten. Ne yapsam onu düşünüyorum ya. Kes. Arkadaşlar bu videoda 6 yapmayı hedefledik. Yapamadık ama gene eğlendik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma destek olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.